Bunca yıldır mezarlara çiçek dikersin.
Yine paradan söz edeceksen.
Paradan söz edeceğim tabii.
Tamam, şimdi suyu dökülür.
Yetiştirdiğin gül fidelerini satsaydın.
Yetişir be kadın. Gözünü aç da etrafına bir bak. Şu ilerideki mezarda Demircioğullarından Kerim Bey yatıyor. Servetinin hesabını bilmezdi. Bak, diğer ölülerden bir farkı var mı? Tabutunun içinde bir tutam karanfilden başka bir şey getirmedi buraya.
Sen öyle zannet.
Öyle veya böyle hanım. Tam yirmi iki yıldır diğer ölülerin de bir şey getirdiğini görmedim. E, ölüm bu Aşur Bey'im. En olmadık zamanda yakalayıverir insan. Her yolculukta insan kısa zamanda olsa bir hazırlık yapar da... nedendir bilmem, bu yolculukta beş dakika bile olsa hazırlanmana müsaade edilmez. Hazırda neyin varsa onu alıp götürürsün. Sadaka, namaz, hac, zekat, iyilik, fakir fukaraya yardım. Neyin varsa.